Herkese şey merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hep yeni bir video ile sizlerle birleştiyim. Türkçenin güzel ve oyuncularından olan bir zakalaydan yeni görüntüler geldi. Bir zakalayın arkadaşıyla birlikte, birlikte olan sanmı bir görüntüler Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada cümle fotoğrafları YouTube kanalımda sizler için video halini sunuyorum. Arkadaşlar bir zakalay hakkında yeni videolar izleyebilirsiniz. kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. hoşça kalın.